Birilerinin rahatsızlık duyduğu gerekçesiyle bu ülkede millet kavramının yeniden tanımlanmasından bahsediliyor. Ve işin garip olanı bugüne kadar Türk milliyetçiliği üzerine siyaset yapmış olan siyasi parti genel başkanlarının ağzından bunları duyuyoruz. Öncelikle şunu ifade edelim. Anadolu'da yaşayan halk 1000 yıldır kendisine Türk milleti diyor. Etnik kökeni ne olursa olsun. Alperenlerin Anadolu'ya gelip Anadolu'yu İslamlaştırmasıyla birlikte bu kavram, bu tanım kimsenin zorlamasıyla değil. Müslüman olan herkes kendini Müslüman Türk olarak tanımladı. Ve Cumhuriyet'le birlikte bu hukuki zemine kavuştu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran Anadolu'da yaşayan ahaliye Türk milleti denir dendi. Zaten 1000 yıldır böyle deniyordu. Cumhuriyet'le birlikte de devletin asli sahibi olarak kabul edildi. Kim? Herkes. Etnik mensubiyeti ne olursa olsun. Bugün bu kavram üzerinden oynamak yeniden 1000 sene öncesine adeta bu ülkeyi, bu milleti geri götürüp paramparça etmek anlamına gelir. Milleti birbirine düşürmek anlamına gelir. Bugün yaşadığımız tablonun bir benzerini 2010'lu yıllarda yaşadık. Yine yargılamalar oldu, tutuklamalar oldu, siyasetçiler, gazeteciler tutuklandı. Ardından bir çözüm süreci başladı. Çözüm süreciyle birlikte yine aynı kavramlar kullanılmaya, TC tabelaları sökülmeye başlandı. Yeni anayasa yine o dönemde gündeme geldi. Yeni anayasa ile birlikte bütün bu kavramlar masaya yatırılmıştı. Akil adamlar millete yeni anayasanın ne kadar elzem bir şey olduğunu, faydalı bir şey olduğunu anlatmaya çalışıyordu. Suriye'de Esad'ın devrilmesi üzerine bir politika izleniyordu. Ve sonrasında 15 Temmuz'a giden süreci yaşadık ve ülkeyi yönetenler FETÖ bizi kandırdı, Allah affetsin dediler ve bu politikalarından dönmüşlerdi. Şimdi aradan geçen yıllar içerisinde tam bu söylemlerin aksine politikalar izlenirken bugün kim kimi kandırıyor da yeniden yeni anayasayı, yeniden Türklük kavramını, yeniden Suriye'de Esad'ın devrilmesi zaten gerçekleşti ve Suriye politikasını 2013 öncesine göre şekillendirmeye başladık. Ne değişti? Daha önce kandırılmıştık. Kandıran FETÖ'ydü ve 2016'dan bu tarafa da FETÖ tasfiye ediliyor. Devletin içerisinde artık hiçbir noktada FETÖ'ye yer vermiyoruz. Onlara fırsat vermiyoruz. Onları tasfiye ettik diyoruz. Bugün kim bizi kandırıyor da tekrar 2013 öncesi politikalara geri döndük? Bence asıl sorulması gereken soru bu.